Bugün sizleri Arkeoloji Müzesi'ndeki en eğlenceli heykellerden birisiyle tanıştıracağım. Silenos. Bakın şu ihtiyara. İçmekten şişmiş göbeğiyle, paspal yarı açık giysisiyle zar zor ayakta duruyor. Belli ki Dionysos'la şaraba biraz fazla vurmuş. Ama aldanmayın. Silenos sadece sarhoş ayyaşın teki değil, aynı zamanda büyük bir bilgedir. Yunan mitolojisinde Silenos, Dionysos'un en sadık dostu, eğitmeni ve şarap sofralarının baş kahramanıdır. Eşeği üstünde sallanarak gezer, sarhoşken geleceği bile görebildiği söylenir. Şimdi bu heykele yakından bakın. Adamın yüzündeki ifade her şeyi anlatıyor. Biraz fazla kaçırdım ama olsun. Hayat güzel. Sanki birazdan bize eski Yunan'da şarabın nasıl içileceğini anlatmaya başlayacakmış gibi. Genellikle eğlenceyi ve şarabın getirdiği coşkuyu temsil eden Silenos burada da tam olarak o haliyle karşımızda. Arkeoloji Müzesi'ndeki bu şahane heykel bize antik dünyanın sadece savaşlar ve tanrılar değil, bol kahkahalı, bol şaraplı ve biraz da sarsak figürlerle dolu olduğunu gösteriyor. Eğer bir gün müzeye yolunuz düşerse Silenos'u mutlaka ziyaret edin. Kim bilir, belki size de bir kehanette bulunur. Pek yakında Arkeoloji Müzesi turlarımıza başlıyoruz. Takipte kalın.